Muhtarım bir konuşma yapabilir misin?
Ne diyeyim?
Olmaz oğlum muhtarım, bak bunu yayınlayacağız biraz sonra. Bu kimin yemeği, neyin yemeği?
Biraz daha Okulla beraber yapıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Şöyle geçin hepinize. Tamam.
Ömer Ali'ye selamlar. Hasan, Hasan.
Abi, abi siz masalara oturun. Oturun, tamam, iftar saati geldi.
Kızım, oradan bir kalkın, siz şu tarafa geçin, ben sizi oraya alayım. Gel. Şu masaya oturun. Gel.
Evet. Bravo.
yasin celep
Hocam hayırlı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bu konuşma gerçekleştirecek miyiz hocam?
E, yok, e, bu normalde öğrencilerimize, velilerimize, işte milli eğitim personeli, bunlara bir iftar davetinde bulunduk. Sağ olsun geliyor, öğrencilerimiz burada kaynaşıyor. Bak ne güzel oturuyorlar, cıvıl cıvıl.
Evet, çok güzel olmuş.
Aynen. Milli Eğitim Müdürümüz geldi. Belediye Başkan Yardımcımız Ahmet Bey geldi. Milli Eğitim Şube Müdürlerimiz var. E, Tavşançalı'da hastane personeli var. Karakol var. E, bu aynı zamanda işte bir dayanışma, bir kaynaşma. Ha, bizim dernek, milli e, okulumuz, velilerimiz, öğrencilerimiz katkıda bulundu. Ha, biz de böyle bir ortam ortaya çıkarttık, ortam gerçekleştirdik. Hakikaten güzel oldu.
Çok da güzel olmuş hocam.
He, bak, öğrencilerimiz cıvıl cıvıl oturmuşlar, velilerimizle kaynaşıyorlar. Hava da güzel. Ha, böyle bir ortam için ben teşekkür ediyorum emek verenlere.
Ee, Sayın İmparator Mahalle Muhtarımız da çok emek verdi. O da gerekeni yaptı. Ee, aynı zamanda öğrencilerimiz, velilerimiz, hizmetlerimiz, personelimiz geldiler. Şöyle güzel bir havada, güzel bir ortam gerçekleştirdik. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah daha nicelerini nasip etsin inşallah.
Teşekkür ediyorum hocam.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum Yasin abi. Hadi sana da başarılar.
Hadi sağ ol hocam.
Şöyle bir gez bak.
Abi abi. Dur dur dur. Abi bir, bir, bir tane hatırladın mı beni?
üç beş sekiz on gün orada kaldım. Ondan sonra başlangıcı olur, ortası bura, sonu
Evet gençler, şöyle bir beş dakika bir dinleyelim. Şimdi şöyle, biz normalde programlarımız iftardan sonra Ramazan söyleşileri. Bu da bizim Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir projesi. Biz e, dedik ki e, iftardan sonra öğrencilerimizi içeri aldığımız zaman öğrencilerimiz durmaz. Şöyle bir üç beş dakika ben e, gençlere, misafirlerimize bir hoş geldin diyeyim. Ondan sonra sözü Şube Müdürüm Hasan Karagedi'ye vereceğim. Gençler daha önce okulları zaten ben ziyaret ettim. Ben İlçe Milli Eğitim Müdürü Hacı Bakırtaş. Bu programımıza teşvik eden başta Belediye Başkan Yardımcımız Ahmet Küçükçelik'e, protokol üyelerimize, e, misafirlerimize buraya teşrif ettikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi bu iftar programını öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz aralarında e, organize, e, organize ettiler. Bu iftar e, hazırladılar. Tabi burada başta ben muhtarıma bu konuda teşekkür ediyorum. Hepinizi Ramazan mübarek olsun. Ramazan'ı on bir ayımızın sultanı olan Ramazan ayında biz bir araya geldik. Burada Ramazan amacı birlik, beraberlik, dayanışma. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sözü Şube Müdürüm Hasan Karagedi'ye devrediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Evet, değerli başkanım, kıymetli müdürüm, kıymetli hocalar ve öğrenci kardeşlerim, misafirlerimiz. Tabii şunu diyebilir öğrenci arkadaşlar. Yani e, biz niye oruç tutuyoruz? Niye burada toplanıyoruz? Allah-u Teala bizden Ramazan boyunca niye aç kalmamızı istiyor gibi e, öğretmenlerimiz anlatıyorlardır ama ben de buna dair bir iki şey söyleyeyim. Şimdi malumunuz bizi yaratan, bizi terbiye eden, dolayısıyla bir insanın en ince ayrıntılarını bilen kim? Bizi yaratan Cenab-ı Allah. Dolayısıyla Allah-u Teala ayet-i kerimede diyor ki sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de Ramazan orucu farz kılındı. Demek ki Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Peygamberimize kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere ve bütün ümmetlere, bütün insanlara Allah-u Teala oruç ibadetini farz kıldı. Sadece oruç ibadetini mi? Hayır. Namaz ibadetini, haccı, zekatı, hani İslam'ın beş şartı dediğimiz kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat ve hac ibadetini Hazreti Adem'den Hazreti Peygamberimize, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlere ve insanlara farz kıldı. Neden? Sebebi şu. İslam'ın ana temesi, ana temeli, ana gayesi bellidir. O da nedir? İnsanın yetişmesini sağlamak. İnsanı olgunlaştırmak. Şimdi dedik ya oruç bize niye farz kılındı? Ayet-i kerimenin sonunda diyor ki takva sahibi olasınız diye. Ne demek takva sahibi olasınız diye? Şimdi malumunuz biz bu dünyada imtihan için varız. Allah-u Teala bizi bu dünyaya gönderdi. Dedi ki imtihan olacaksınız. Neyden? Yapıp ettiklerimizden dolayı imtihana çekileceğiz. Dolayısıyla imtihanda nasıl başarılı oluruz? Bunun yolunu, yöntemini de Allah-u Teala bize ne yapıyor? Ramazan'da özellikle öğretiyor. Neyle öğretiyor? Oruçla öğretiyor. Neyle öğretiyor? Teravih namazıyla öğretiyor. Neyle öğretiyor? Zekat ile öğretiyor. Sadakayı fıtır ile öğretiyor. Efendime söyleyeyim, gece teheccüd namazıyla öğretiyor. Dolayısıyla bir Müslümanın normal şartlarda günlük hayatında ne yaparsa öbür dünyada başarılı olacağını gösteren bir reçete gibi düşünün bunu. Hani hastalandığımızda doktora gidiyoruz. Doktor soruyor neren ağrıyor? İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Ona göre de bize bir reçete hazırlıyor. Eğer o reçeteyi uygularsanız, reçeteyi tatbik ederseniz iyileşirsiniz. Eğer kul olarak Allahü Teala'nın Ramazan reçetesini bizler de uygularsak, bunu Ramazan'ın dışında da uygulamaya devam edersek Allah'ın izniyle hem bu dünyada hem de öbür dünyada mutluluğa kavuşmuş oluruz arkadaşlar. O yüzden oruç ibadeti